4. sınıf Sosyal Bilgiler dersi 2. dönem 3. yazılı sınavı. Birinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin başına doğru ise de, yanlış ise başına Y harfini koyunuz. Vali, kaymakam ve belediye başkanı seçimle iş başına gelir. Belediye başkanı seçimle iş başına gelir. Vali ve kaymakam atamayla geldiği için ifademiz yanlış. Kaymakam ilçeyi yönetir. Evet, kaymakam ilçeyi yönetir, doğru. Belediye başkanları ve muhtarlar 5 yılda bir halk tarafından seçilir. Evet, bu ifademiz de doğru. Sınıfta söz istemeden de konuşmaya başlayabiliriz. Bu ifademiz yanlış çünkü sınıfta söz istemeliyiz. Teknolojik ürünler hayatımızı kolaylaştırmaz. Bu ifade yanlış. Teknolojik ürünler hayatımızı kolaylaştırır. 6. Hangisi belediyenin hizmet birimleri arasında değildir? A. Temizlik İşleri Müdürlüğü, B. Fen İşleri Müdürlüğü, C. Emniyet Genel Müdürlüğü, D. Zabıta Müdürlüğü. Emniyet Genel Müdürlüğü belediyenin hizmet birimleri arasında değil. Cevabımız C seçeneği. Yedinci sorumuz, Türkiye Büyük Millet Meclisi içinde kaç tane milletvekili bulunmaktadır? Toplam şu anda 550 tane milletvekili var. Cevabımız D seçeneği. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere kutucuklarda verilmiş sözcüklerden uygun olanları yazınız. Şimdi kutucuklar renkli her zaman kuzey yönünü gösterir. Burası kuzey yönü olacak. Nokta nokta ildeki en yetkili devlet görevlisidir. İldeki en yetkili devlet görevlisi validir. Milletvekilleri nokta nokta oylarıyla seçilir. Milletvekilleri halkın oylarıyla seçilir. Seçimlerde oy verme hakkı olan kimseye seçmen denir.
Haritayı duvara astığımız zaman haritanın alt tarafı güneyi gösterir. Üst tarafı kuzeyi, alt tarafı güneyi gösterir. 8. Mahallemizin yolları asfaltlanmadığı için toz içinde kalıyoruz. Ayrıca çöplerimiz de bir haftada toplanmıyor. Yukarıdaki sözlerin sahibi belirttiği sorunların çözümü için nereye başvurmalıdır? Çöpleri toplamak, yolları, mahalle içerisindeki yolları asfaltlamak belediye başkanlığının işidir. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. 9. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi sivil toplum örgütü olamaz? A. Kızılay. Kızılay bir sivil toplum örgütü. B. Belediye. Belediye bir hizmet örgütü. Cevabımız B seçeneği olacak. C. Tema bir sivil örgüt. D. Yeşilay bir sivil örgüt. Yeşilay insanları kötü alışkanlıklardan korumak için kurulmuş olan bir sivil örgüt. Tema doğayı ağaçlandırmak için kurulmuş olan bir sivil örgüt. Kızılay ise insanlara afetlerde yardım etmek, bir de kan bağışları toplayarak insanların hastanelerde kan ihtiyacı olduğu zaman bunları tedarik etmek için kurulmuş olan bir sivil örgüttür. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi ülkemizin sınır komşularından değildir? Irak komşumuz, Suriye'de komşumuz, Irak güneyimizde, Suriye'de güney tarafta, Yunanistan batı tarafta komşumuz, Almanya komşumuz değil. Cevabımız A seçeneği. 4. Aşağıdaki araçlardan hangisi kamuoyu oluşturmada etkili olabilecek bir araç değildir? Kamuoyunun anlamı halkın ortak düşüncesi. Televizyon yayınları kamuoyu oluşturmak için bir araç. Gazete haberleri, internet sitesi, iş ilanları. İş ilanları kamuoyu oluşturmak için bir araç değil, iş ilanlarının amacı farklı. Yani insanlara iş bulmak. O yüzden cevabımız D seçeneği. 10. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi seçmenlerin oy vererek seçtiği yöneticilerden birisi değildir? Muhtarlar seçimle gelir. Belediye başkanı seçimle gelir. Milletvekili seçimle gelir fakat kaymakam atamayla gelir. Kaymakam merkezden atamayla gelir, atama. Diğerleri seçimle.
11. sorumuz, seçimlerle iş başına geldim. 5 yıllığına görevdeyim. En önemli görevim köyün sorunlarını çözmek. Köydeki seçimle iş başına gelen kişi muhtar. Evet. Buna ne diyoruz? Muhtar. Cevabımız D seçeneği. Belediye başkanı belediyeyi yönetir. Vali seçimde gelmez. Vali atamayla gelir. Vali atamayla. Kaymakam da atamayla gelir. Belediye başkanı seçimle gelir. Muhtar da seçimle gelir. Fakat köyü yöneten muhtardır. Cevabımız D. 12. Ülkemizde vatandaşların oy kullanmaları için en az kaç yaşında olmaları gerekir? Oy kullanma için 18 yaşında olması gerekir. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi? 5'e bakıyoruz. Seçimle iş başına gelmez. Muhtar seçimle gelir. Vali atamayla gelir. Milletvekili seçimle gelir. Belediye başkanı seçimle gelir. O zaman seçimle gelmeyen kişi validir. Cevabımız C seçeneği. 13. Yönetim birimlerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? İlçe, il, köy demiş. İl en büyük olan. İl 1 olacak. En büyük olan il. Yani il, sonra ilden sonra ilçe, ondan küçük olan, diğeri de köy. İlçeden küçük olan köy. İl, ilçe, köy olacak. Cevabımız C seçeneği. 14. Kanun yani yasa yapma yetkisi aşağıdakilerin hangisine aittir? Kanun, yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılır. Cevabımız A seçeneği. Belediye başkanı kanun, yasa yapmaz. Sadece belediye yönetir. Kaymakam atamayla gelir. Vali de merkezden, Ankara'dan atamayla gelir. Kanun yapma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. 18. Ülkemizde iki çeşit muhtarlık vardır. Buna göre muhtarlıklar aşağıdaki şıklardan hangisinde doğru verilmiştir? İki tane muhtarlık var. Bunlar mahalle muhtarı, yani şehirlerde mahalleleri yöneten mahalle muhtarlığı, köylerde ise köyleri yöneten köy muhtarlığı. O yüzden cevabımız B seçeneği, mahalle muhtarlığı ve köy muhtarlığı olacak. İl muhtarlığı diye bir kavram yok. İlçe muhtarlığı diye bir kavram yok. Kasaba muhtarlığı diye de bir kavram yok.
15. sorumuza bakalım. Ali çok istediği bir oyuncağı alabilmek için kumbarasında para biriktirmiş ve daha sonra bu oyuncağı almıştır. Ali bu isteğine ulaşmak için hangi yönteme başvuru yapmıştır? Kumbaraya paraları biriktirdiğine göre biriktirme yöntemine paraları ne yaptı? Kumbaraya atıverdi. Atıverdi, paralar birikti. Burada tasarruf yaptı Ali. Yani paralarını biriktirdi, tasarruf yaptı. Tasarruf yaparak paralarını biriktirdi, sonra oyuncağı aldı. Cevabımız C seçeneği. 19. Aşağıdaki komşularımız ve başkentlerini eşleştiriniz. Evet. Gürcistan'ın başkenti Tiflis. İran'ın başkenti Tahran. Suriye'nin başkenti Şam. Bulgaristan'ın başkenti Sofya. Irak'ın başkenti Bağdat. 16. Yukarıda Türk toplumunun hangi özelliğinden bahsedilmiştir? Türk toplumu konuksever bir toplumdur. Evine gelen insanları en iyi şekilde ağırlar. Onlara sevgi ve saygı gösterir. Burada zaten konuksever yani misafirperver. Cevabımız o yüzden C seçeneği. 20. Aşağıdaki kavram haritasına yukarıda yazanları uygun olarak yerleştiriniz diyor. Belediye, valilik, muhtarlık, il özel idaresi, kaymakamlık. Şimdi yönetim birimlerimiz, 20. sorumuzda yönetim birimlerimiz yerel yönetim ve merkezi yönetim olarak ikiye ayrılır. Merkezi yönetim birimlerimiz valilik, diğeri de kaymakamlık. Bunlar merkezden atamayla gelir. Yerel yönetimleri yazalım. Yerel yönetimlerimiz muhtarlık var. Diğeri il özel idaresi. Diğeri ise belediye.
17. sorumuza bakalım. Yukarıdaki tabloya göre soru işareti yerine aşağıdaki ifadelerden hangisi getirilmelidir? Çöplerin toplanması, suların düzenli akıtılması, altyapı çalışmalarının yapılması, bunlar hepsi belediyenin görevleri. Cevabımız A seçeneği belediye olacak. 4. sınıf sosyal bilgiler dersi 2. dönem 3. yazılı sınavına hazırlık başka bir yazılı sınavı çözmüş olduk. Buradaki soruları çözerseniz sınavdan yüksek puan alırsınız.